YouTube. YouTube. Ne yapıyorsunuz? Hemen baba şunu aldık, bunu aldık.
Mundo'nun kafasına bıçak mı saplanmış?
Gidiyoruz. Bugün çok canım çekti.
Bakabilir mi?
Girdim dereceli atıyorum. Şu an gece bilmem kaçlardayız artık. Saati de takip edemiyorum.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Dedim top lane'de bir el atalım. Ne atalım, ne atalım böyle düşünüyorum. Baba dedim. Niye olmasın? Niye bu ölümsüz
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
şu hayvani niye olmasın ki? Bence olur ya bu arada. Şunu bir alalım. Tamam. Bence olur dedim. Ölmeyen Mundo yapalım dedim. Tanklayalım, tanklayalım, tanklayalım. Tam canımızın bittiğini düşündüklerinde dedim.
Uslu hastalara şeker.
Hop, full canla geri dönelim dedim.
Yok yok.
O zaman hazırsanız Mundo ile başlıyoruz.
Minyonlar harekete geçti.
Nasıl lan? Kaçtın mı çimden?
Al bakalım.
Allah Allah. Adam çime girdi sandım.
Mundo bunu neden yapıyor?
Oğlum halüsinasyon mu görüyorum ben?
Halk için tabii.
Bunun da baltası can götürüyor da. Problem yok.
Oo!
Ha? Oh.
Neden yataktan çıktın?
Yalnız bir şey diyeyim mi? Oh. Aha Ghost bastı. E bile atsan çekemeyeceksin. Ghost gitti. Kanka ben Mundo'yum biliyorsun değil mi benim pasifi? Benim de balta boşa gitti de.
Kıpırdamak yok.
Oh yalnız ne oturtuyoruz ya. Bir balta bunu yapmamalı yani. <laughs> Adama hak verdim bir an. Üzüldüm. Ghost'u gitti. Ben onu anlamadım. Niye böyle early Ghost'u bastı?
Günde 2 kere al.
Tamam. Çekeceksin mi? W açmış. Sorun yok. Bu arada gerçekten sorun yok. 2 oldu. Olsun baba. Şöyle biz de 2 olduk. Azıcık can çekme alalım. Hiç problem yok. Yani o Ghost acaba şey mi hani kendine bunu yapan bana ne yapmaz Ghost'u muydu?
Mundo'nun canı hiç yanmaz ki.
Canım azalsın istemiyorum Darius'a karşı. İnan canım azalsın istemiyorum. Darius'tan değil de Minyon'dan yedik zaten biz hasarı. Darius şey anladı. Sonradan anladı bence o benim pasifi.
Ampute etmek lazım.
Tamam. Aldın kanka pasifimi. Teşekkür ediyorum. An misklik. Oğlum dur.
Bir kan döküldü. Bir rakip katledildi.
Farmın içinden geçtim farmın. Heh, aradan sıyıralım. Dızlayalım baba. Neyse canımız doluyor. Şöyle benim baltalar lastik yapamadık baltalarla. Olsun. Canımıza zarar gelmesin.
Testere.
Canımıza zeval gelmesin. Bizim baltalar zaten bir okşuyor.
Diğer doktorlar nerede?
Mortalar.
Tamam kankam sensin. Her şeyimle sensin de benim can bir azaldı ya. Yani bir kule altı dive yiyebiliriz. Tüh. Bir kule altı dive yiyebiliriz. Ama Kayn bize yakın. Aslında doğru oynarsa
Mundo'nun beyin makasını gören oldu mu?
yani çok da güzel şey yapar. Gel baba. Uf. Sıçrası yok. Ghost'u yok.
27 farklı
Hani hiçbir şey yok bu adamın. Bak ağzının suyunu akıtıyorum.
her defa olacağım.
Bak burada. Yani artık gel.
Çok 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 yazar.
Şöyle baltayla destek veriyorum ben sana uzak uzak.
Teşhis.
Uf. Uf çok iyi. Çok iyi. Kaçlı girli oynayacağız.
Saati şimdi şimdi geçer.
VP. Kaçlı girli oynayacağız. Başka şansımız yok. O Darius bizim içimizden geçerdi yani. Uf çok iyi. Çok iyi baba bu arada. O kill var ya bir de bize kaldı. VP. Ghost'u var.
Mundo hep söyler.
Şurayı pushlamam lazım.
Yanlış tedavi diye bir şey yok.
Pushlayamazsam çünkü çok kötü olacak. Heh. Ben gidiyorum. O orada farm almaya çalışsın. Benim hiç problemim yok. Niye? Çünkü ışından aldık baba.
Çok iyi doktor.
Işından hemen geleceğiz geri.
Hastalar bir daha gördün
Hemen şurada base'imizi atalım. Güzel oldu. O kill çok güzel oldu. Farmda da çok kötü değiliz. Güzel. Hemen koş koş koş. Koş koş koş. Bir tane de bunu aldım. Hemen ışınlarına bastım. Dondur ya. Dondurabildiğin kadar. Dondur yani. Hiç problem yok. Geldim. Ama böyle bir 1-2 kill daha yanlışlıkla bende kalırsa
Mundo eski ofisi özlüyor. Duvarları yastıklı olanı.
Bir rakip katledildi.
1-2 kill daha çok değil. Böyle kalırsa kazara beni nasıl kesecek onu merak ediyorum. Yalnız bir şey diyeceğim.
Aman doktor.
Kayn alev ejderhasını da almış.
Cicim doktor.
Ya önüne geçme be minyon. Yapma be kardeşim.
Gıdıkladı.
Hiç canımı azaltmıyorum. Ghost'unu da yedik. Ben bir ghost verdim. Hiç problem yok bu arada. Gerçekten hiç problem yok. Yani o benden çok fazla şey kaybetti. Yani canımızı fullledik. Bak yani fight'a girdik, ghost verdi.
Max Röntgen'den iyi görünüyor. Max Röntgen görse böyle der.
Oo tuttu. Hop onu da yedim.
Oo, yeni pasta.
Şey mi? Hani hareket şey mi? Ben ulti atacağım hareketimi. Baba at ultini. Hiç problem yok. Sen şu baltayı da ye. Yalnız bir balta daha yersen atamayacaksın o ultiyi.
Rıza kağıdı imzala.
Sen bir balta daha yersen atamayacaksın o ultiyi. Gel. Gel bak beleş kill var. Tuttu. Tuttu. Uf, çok güzel kill. <laughs> Çıldırıyorum şu an. Çıldırıyorum şu an. Darius farmlıyoruz. Mundo'yla Darius farmlıyoruz. Adamsın. Aynı adamsın. Bu lane'i bana aldırdın ya, adamsın. Ya sen nasıl tatlı bir çocuksun.
Bu işe elimde bir kemik testeresi ve hayallerimle başlıyorum.
O şimdi doğdu. Hemen. Hemen bir tane, çok değil.
Kesiyor.
Kaçalım.
Ne tarafaydı?
O şu an var ya yaldır yaldır koşar benim üstüme.
Orası değil. Ha, burası da.
Lane'i de pushladık. Baba gidiyoruz ya. Çok tatlı gidiyoruz hem de. Farmına da yakınız. Hiç problem yok.
Bir kesim doktor lazım.
En fazla bir barikat alır. Ben hemen ayakkabıyı da çekeyim. Aa dakikası var. Kaçıncı dakikada gelecek ayakkabı? Ama bu beni çok üzer. Ayakkabı kaçta gelecek?
Bir rakip katledildi.
Şuradan da bir tane zırh.
Tıp fakültesi?
Tamam.
Evet, Mundo hayatımı
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Ayakkabı gelseydi daha tatlı olacaktı bizim işimiz. Hemen baba ayakkabıyı da alacaktık. Bitecekti olay. Bundan sonra Darius artık tamamen böyle erimiş bitmiş kül olmuş olacaktı. Ama olsun. Bu da sıkıntı değil. Şu an Darius zaten gene böyle çok da vav iyi durumda değil.
Bir rakip katledildi.
Ben şu çelik yüreği bitirdikten sonrası zaten sıkıntı.
Takımından biri katledildi.
Oyunu biz orada nerede kazandık fight'ı biliyor musun?
İşte yırtık kıyafetlere, değişimlerine ve morluğa sebep olabilirler.
Canımı indirmedim.
Dikkat edin bari.
O canı indirmediğim anda da bak gel. Gel. Bu arada ben bu fight'ın devamını isterim. O sanıyor ki şimdi şey yapacak.
İyileştirme suyu.
Bir rakip katledildi.
Hop onu da yedik. Aslan parçası.
Seriye bağladı.
Solo kill böyle gelir. Aslan parçası ama öleceğiz.
Peşin alıyor.
Çok durmayalım. Hemen gidelim. Solo kill böyle atılır. Baba baba. Baba baba. Şunu da alalım. Hiç problem yok. Şu an var ya bebek gibiyiz bebek. Darius çok pis gaza geldi. O benim ultimi unuttu. Hani yeter gerçek hasar sandı ama yetmiyor baba. O ulti. Bak şu ulti var ya ne diyor? Hemen okuyalım. Doktor Mundo kendisini kimyasallarla doldurarak 10 saniyeliğine eksik canının %15 kadına. Yani benim canım mesela 500 azken 55-60 dolduruyor ama 1000 azken 150 dolduruyor, anladın mı? Yani öyle olunca da biz baba çatara patara.
Bir rakip
Kayn buna bir kere daha gelirse, Kayn buna bir kere daha gelir, o akıllılığı yaparsa, baksana şu anki hale. Bir de şeyi de yapamıyor ya. Aa onu yapma ama. Onu yapma ama. Tamam. Okey.
100.000 milyon
Tamam ben Word'üm bu arada. Ben Darius'u aldım orada Word. Canın sağ olsun.
seriye bağladı.
Adamsın. Düşürme abi. Düşürme. Kayn'ı düşürme. Kayn'ı düşürme. Yani bırak o adam sana bak bu kadar destek veriyor. Düşürme. O canı o kadar azaltmayacaktın kardeş. Ama arkadan minyon geldi. Bu hiç hoş değil. Doğduğum anda ışından atarım. Gidiyorum. Aa bir de Kayn dönüştü mü? Kaç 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 kaç. Jax kaç. Neyse.
Göz bebeği sayılmanız
Kaç. Çelik yürek bir bitse. Çelik yürek bir bitse. Çelik yüreğim bitse. Yalnız bu arada Dari çok sinirli.
Testere kullanımı için Mundo'ya danışın.
Şöyle can da alalım. Bu arada ultim var. Gene şey yapacağım. Aa tutmadı. Ha şunu almış. Şunu almış. Bir dörtgen akıllanmış adam. Tamam, çelik yüreğim bitti. Hiç problem yok. Çelik yüreğim bitti. Biz biraz gaza geldik. Ama sorun ben sanmıyorum. Çelik yürek bitti çünkü.
Bir rakip katledildi.
Ama oradan güzel plaka yiyecek. Çok kötü öldük ya. Ters zamanda öldük. Kuleyi mi sökecek acaba? Kayn da aşağıda biliyor, kuleyi söktü. Kuleyi söktü.
Mundo'nun adı Hatırlayamıyor.
Kuleyi söktü. O çok kötü oldu. Bak bu var ya, Darius'u çok öne geçirdi.
Kulen yerle bir.
Bu Darius'u topladı yani. Şu an Ghost isterdim mesela. O Darius'la şu an Ghost isterdim. Gitti artık ya.
Ölmek yok.
O Darius'la Ghost. Orada olurdu. Ama onun karşılığını da biz de vermek lazım.
Buraya kadar. Kule barikatları düştü düşecek.
Aa, büyük kaçtı. Bir tane daha ne olur düşmeden bir tane daha. Barikat olsun.
Zaun doktorluk için en iyi yer.
Sen onu yedin.
Herkes hasta.
Kaçmasana minyonun arkasına. Benim şurada görüşüm yok. Bana gelecekler. Aldı mı? Yani bu arada o çok işe yaramaz. Level'da önüme geçti, o kötü.
İki kulak, bir burun, bir var.
Pushlasın ya, gelsin üstümüze. Sorun yok yani çok. Çok büyük sorun yok. Top. Yani farmda önümüzde de. Halledilmeyecek bir şey yok yani.
Kesiyor.
Halledilmeyecek bir şey yok.
12 dikiş.
Bir rakip katledildi.
Yemin. Bir şey.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çalıya giremedim. Çektiğini biliyordum da çalıya giremedim. Şunu alayım ya. Bunu alayım. Bu lazım.
Bir rakip katledildi.
Kayn bot oynadı. Aslında bir tık da mantıklı yaptı. Biz zaten kastık. Biz sadece ölmeyeceğiz. Yani onu yapmamız lazım ama işte Darius kuleyi alınca da Jax gelmeye başladı. Sorun mu? Düşünüyorum biraz sorun gibi ama çözülmeyecek hiçbir sorun yok hayatta. Bunu aldık. Darius'un şifası ama bizden aldığı 2 kill.
Hemşire.
Farmla birleşince
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İkisi geçti.
şu var bak 30 saniye sonra. Hani bir yere gitmem gerekirse ultim yok ama. O kötü. Alameti açtı. Nereye açtı? Aldı. He, açmadı, aldı. Ne olur büyük ölme. Büyük bir tur daha yaşa.
Nani, nani, nani.
Yani benim biraz da ama orada ne arıyorsunuz ki siz?
Rakip seriye.
Yani oraya niye gittiniz ki? Ne yaşanması lazım orada?
Bir rakip katledildi.
Kesti bu arada, gidiyorum.
Mundo, Mundo, Mundo olmadan önceki Mundo'yu hatırlamıyor.
Gidiyorum. Gel. Buraya gel.
Mundo istediği yere gider.
Yiyemedim onu. Tamam olur. O ne?
Ne gibi benziyorsun?
O çok ilginç <laughs> oldu.
Go.
Baba yani Darius'u düşürmek iyi bence.
Günde 2 kere al.
Ben de şöyle atarım totemi. Baba ben yukarı gideyim ya.
Kuleyi yerle bir etti.
Bizimkiler midden baskı yapıyorken ben de yukarı gideyim yani. Hiç şey yapmayalım yani. Direkt rush baba. Ben de kuleye oynayayım.
Sevgili tıp günlüğü. Mundo bugün Mundo'ya beyin nakli yaptı.
Bu arada hemen Haşmetli'ye gideceğim.
Operasyon iyi geçti.
Hiç şey yapmadan direkt rush Haşmetli
Bir rakip katledildi.
Çok yazar.
yani. Direkt rush Haşmetli. Bu kuleyi aldık. Word.
Takımın bir kuleyi yerle
Şimdi o beni kovalayacak.
Tüm ağrıların çaresi mi? Yeni ağrılar.
Gel.
seriye bağlı.
Gel Kayn gel abi. Bak ben buradayım.
Bir rakip
Ağzının suyu akıyor onun şu an. Şu an onun ağzının suyu akıyor.
seriye bağlı.
Bir tüp.
Şöyle. Baba bizde de çivili var. Biraz da ölmemesi lazım. Artık ölsün ama.
Tekerlekli
Oğlum adam ne yaşadı lan? Bizde bir de can çalmayı önleyici var yani. Ne yaşadı adam? NT kankam. Skill dönmedi. Baba al şunu. Skill dönmedi yerde bu. Yapacak bir şey yok. NT yani. Adam da sağ olsun. Hayır ya. Yani şu anda biz kötü durumda değiliz ki. Ben tam çıkıyorum zaten. Bunlar bana bir şey yapamayacak gibi yerden sonra. Haşmetli yani. Haşmetlimi de alayım. Bir var mı o bakar.
Ay, sanki Mundo bir an Mundo'yu kaybetti sandı.
Fight. Ben geldim.
Elektriğin göbeğine iyi gelir.
Fight yani. Baba hemen şu. Hemen şu.
Zaun ve Piltover'daki insanlara yardım ediyor Mundo. Sınır tanımayan Mundo.
Bir rakip katledildi. Aman vermiyor.
2'de 2.
Oo, Dari. Burayı tutarsan orası biter. O nasıl değmedi lan?
Doktorculuk zor. Hep çığlık, habire çığlık.
Oyun bitiyor oğlum burayı tutarsanız.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yani siz burayı tutacağınız da oyun bitiyor.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ha, kuleyi mi alacaksın? Tamam. Ben de burayı alırım.
Kulen yerle bir oldu.
Uslu hastalara şeker.
Ben de burayı alırım. Oğlum bana aldanmayın. Benim canım fullenir. Yani benim canıma aldanmayın. Benim canım fullenir.
Ezip geçiyor.
Mundo bunu neden mi yapıyor?
Abi. Sıçrayla geldi direkt. Olsun. Bence Word bu arada ya. İkinci kuleyi aldık. İnhibitör açtık. Adamlar beni tutmaya çalışırken. Ya bence güzeldi. Niye güzeldi? Baba adamlar beni tutmak için o kadar iki kişi ayırdılar ki biz inhibitörü aldık bu dakikada.
Katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir.
Gerçi burayı da açarsak olur ya. İki inhibitörle olur yani. Bu dakikada inhibitör açmak biraz erken ama yani bizimkiler de oyunu hızlı bitirmek istiyorlar. Video çıkmasını <laughs> istiyorlar ama gördünüz oğlum demin bütün her şeylerini bana attılar. Bir ultiye bastık. Yani bir tek ulti. Şuna baksana yani.
Kendini aştı.
Oo, Kayn oyunu bitirecek ya. Bu arada istiyorsanız yoruma yazın. Bir de Jungle'lık Kayn deneyelim.
Oyun
Jungle'lık. Jungle'lık Kayn deneyelim.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ben şimdi soloya gidiyorum. Bizimkiler ikinci inhibitörü açtılar. Ben de buraya geliyorum. Ondan sonra bakayım ne durumdalar. Oğlum bizim takım çok iyi ya. Yani tam biz de hani şey şu an kötü durumda değiliz de takım çok iyi.
Bazen düşünüyorum. Neden ben bu kadar güçlüyüm?
Baba yani demin bir el oynadım.
Sonra hatırlıyorum. Ben Mundo.
Allah'ım kayıt açayım mı açmayayım mı? Hadi dedim ne olur ne olmaz. Belki dedim bir maç böyle tatlış çıkar falan. Yok baba ne tatlışı. Bak yemin ediyorum size kanser için birebir şifa niyetine adamlar diyorlar ki kardeş.
Para peşi.
Biri zaten 3 kere öldü. Klasik TR. Öldükten sonra da hemen AFK. Nesi var?
Sen şunu ye.
Canı hiç yanmaz ki.
Gel. Gel bir daha ye. Bir daha ye. Baba. Yani hiç problem yok.
Elektrik. Diğer doktorlar nerede?
Ama hani 5 kişi araya alırsa kurbanlık dana gibi. Thresh'im hani canım canım ciğerim <laughs> canım ciğerim. 5 kişi kurbanlık dana niyetine beni alırsa bir de CC'ye girersek yani biz de nasıl keselim adamları, değil mi? Ben ufak ufak dürtüyordum, tutuyordum yani. Gerçi oyun bitiyor lan. Beni tutmaya geldiler diye oyun bitiyor. Oğlum. Oyun bitiyor lan. Alo. Sal sal.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kule falan gitti. Oğlum yürüsenize siz. <laughs> Kayıt onu göndermesi böyle. Kesti bir de üstüne, bırak göndermemeyi. Oğlum oyun gidiyor. Oyun. İkinci kuleyi de verdiniz lan neredeyse.
Ameliyata başarı geldi.
Yani aptallar da demeyelim de. Yani şuna ihtiyacım var baba. 100 altın. Ben şunu alayım. Bak şu var. Gelirim. Kayında olsun gelirim. Haşmetli'nin bitmesi lazım.
Gelen oldu.
Haşmetli'nin bitmesi lazım. Tamam bitti Haşmetli.
Doktor Mundo, acilen iyileştirmeli efendim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ejder.
Peki.
Ejder. Hadi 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 hızlı seri ejder. Hadi.
Buraya kadar.
Totem at lan. Oğlum bizim Kayısı oyun bitiriyor.
Mundo hep söyler. Yanlış tedavi diye bir şey yok.
Bunun canı niye azalmıyor? Bug'a bak. Bug değil mi? Bug ya. Ruh değilmiş ama olsun. Oğlum Kayısı oyun bitirdi. Alo. Kayısa 13-2'ymiş. Kayısa 13-2'ymiş.
Destan yazdı.
Kayısa 13-2'ymiş yani. Geldim. Arkaladım.
Bir rakip katledildi.
Bu tarafa çek. Gel.
İyileşti.
Aldım. <laughs> Bitirme, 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 bitirme. Oğlum Challenger mı olacağım? Bitirme.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katletti.
Bitirme. Vurma.
Katliam.
Vurma.
Takımından biri katledildi.
Ya vurmayın. Challenger mısınız ya? Bak geliyor adam, kendi ayağıyla geliyor. Bırak keselim azıcık. Vurma, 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 vurma ya. Oğlum vurma. Kanka. Kankam. Challenger mı olacağım? Bir saniye şeye bakacağım. Hemen bir. Kaç K tanklamışım? 24K hasar vermişiz gene. İyi bence. Grafiğe gel baba. Tanklamayı merak ediyorum. Bak güzel hasar vermişiz. Takım arkadaşı için kalkanımı anlayın. Toplam hasar. Baba güzel. 35K. O zaman videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olun. Bir de bildirimleri açın. Sizi seviyorum.